Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhur İttifakı Ceyhan Belediye Başkanı adayı Erol Kahraman, Sevgililer Günü videosu Ceyhan'da ses getirdi. İşte o paylaşım.
Sevdalandık seninle. Senin yollarında ağladık. Senin parklarında sevindik. Sensin bizim yuvamız. Kimisi para dedi, kimisi şöhret. Birer birer terk ettiler seni ey güzel yuvam. Ben vazgeçmedim. Senden vazgeçenlere inat. Ben vazgeçmedim. Senden kopup giden seni bahane etti. Ama gönülleri hep seni özledi. Bir gün dediler, bir gün. Mutlaka geri döneceğiz. Ben vazgeçmedim.
Portakal çiçeği kokan Nisan sabahların gibi. Köprü başında güneşin batışı gibi. Çarşında islahının sabah çayı gibi. Toprağında yatan sevdiklerimize okunan Fatiha gibi. Ne İstanbul, ne İzmir. Benim için senin hazanın da bir, sevincin de bir. Ben sana teslim oldum ey memleketim. Burada doğdum. Burada öleceğim. Sana söz, söz güzel Ceyhan'ım. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa edip Cumhuriyet Halk Partisi adayına destek açıklamasında bulunan Mustafa Bayar çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bayar, Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar ve Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Zeydan Karalar'a destek vereceğini söyledi.
Yani biz Zeydan Başkan, şimdi ben bu çıkışlarla alakalı, şimdi Zeydan Başkan'a götürdüğüm, söylediğim bu vatandaşlarla alakalı her işin %70-80'ini yaptı. Bakın Zeydan Başkan Ocak Başkanı'nın işini yaptı. Zeydan Başkan çıkanların ülkücü şehit çocuklarını geri işe aldı bak. Bunların ben şahidiyim. Tamam mı? Şimdi bu aşamada Milliyetçi Hareket Partisi'nin 28 tane meclis üyesi vardı. 28 meclis üyesinden de bir tanesi bendim. Doğru mu?
Evet.
Bir tanesi ben olarak 28 tane yaldık 27. 27 tanesi benim yaptığım noktada neler yapabilmiş? İnsanlar bir de buna baksın. Benim ajandamda bugüne kadar yapmış olduğum işlerin hepsini not ettim. Çünkü ben notsuz iş yapmam. Ben bugüne kadar kaç tane insanın işini yapmışım biliyor musun Dersim Bey? O toplu söylediğim hariç 167 tane insanın işini görmüşüm büyük şehirde. 167 tane. Çok isterlerse isimleri de açıklarım. Bu konuda hiçbir sıkıntım yok benim. Evet, Zeydan Başkan'ı da Adana'da destekliyorum.
Saadet Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Mesut Girişkin, sıkmadık el, yapmadık gönül bırakmadan 31 Mart yerel seçimlerinde yağmur çamur demeden zafere giden yol için vatandaşların kapısını çalıyor. Sivil toplum kuruluşları temsilcilerine ziyarette bulunan Saadet Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Mesut Girişkin, ilçe yönetimiyle beraber Ceyhan Emniyet Müdürü Ferdi Büyükata ziyarette bulundu.
AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaş'tı. Adana'yı gerçek belediyecilikle tanıştırmak için parti olarak ellerinden gelen gayreti göstereceklerini belirterek seçime girdikleri her yerde büyük başarı elde edeceklerine inandığını söyledi. Yönetim kurulunda önemli açıklamalarda bulunan Gülaş'tı. Haftalık olağan İl Yönetim Kurulu toplantımızı Yüreğir Belediye Başkan adayımız Halil Nacar ve Seyhan Belediye Başkan adayımız Erdal Hatipoğlu'nun da katılımıyla gerçekleştirdik. Seçim çalışmalarımızla ilgili istişarelerde bulunduk. Adana'mızı gerçek belediyecilikle tanıştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi parti disiplinini ihlal ettikleri gerekçesiyle ilgili tüzük gereğince 1 Şubat 2024 tarihinde Adana'da Karaisalı, Saimbeyli ve Yumurtalık ilçe teşkilatlarını kapatmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi yeni yönetimlerinin oluşturulması da adı geçen 3 ilçe teşkilatını yeniden hizmete açtı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay yazılı bir açıklamada bulundu. Emeğe değer veren, hemen her alanda üretim yapan, ürettiği ve diğer kaynakları en verimli şekilde kullanan, muhtaçlara yaptığı paylaşımlarda hiçbir şekilde kimlik ayrımı yapmayan, başarısı tüm kamuoyu tarafından kabul edilen bir başkana tahammül edemeyen, tek amaçlı kamusal kaynakları yağmalamak olan yöneticilerin ahlak dışı yollarla işgal ettiği, 55 yıl hemen her alanda onurla ve gururla hizmet verdiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ediyorum. Seyhan ve Adana'ya layık olduğu hizmetlere devam edeceğimi bir atasözünü anımsatarak tüm hemşerilerime saygı duyuyorum. İstediğim yere erinme, istemediğin yere görünme dedi. Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.